Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta şey yapacağım. İşte güvensiz, az güvenli ve kendine güvenir şekilde video yapacağım. Bu öyle bir video olacak. Mesela şu an özgüvensiz bir şekilde çekiyormuşum gibi olacak. Şu an. Şu an özgüvensiz gibi çekiyorum. Şimdi biraz güvenli çekiyorum. Şimdi de kendime güvenir şekilde çekiyorum. Şimdi böyle daha çok kendime güvenir şekilde çekiyorum. Yani o hareketler gibi işte. Yani şeyler var ya, güvenli güvensiz falan çekiliyor ya. Aynı onun gibi ben de böyle çekmek istedim. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ve yarın bir kere daha, yarın bir video daha olacak. Her gün video atmaya çalışacağım. Siz de bol bol siz de bol bol like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Seviliyorsunuz.